Herkese merhaba. Şimdi sizinle sararan bambularımızın çoğaltımına e, devam edeceğiz. İlk önce neden sarardığını bir kez daha dile getirelim. Bir önceki videomda dile getirmiştim ama bunda da tekrar değinmek istiyorum. Birincisi sıcak ve soğuk arkadaşlar. Ee, soğuk ortamlarda ve güneşe maruz kaldığı ortamlarda bu bitkinin sararmaması elden kaçınılmaz. İkincisi kireçli su. Suyumuz çok önemli. Tamamen çeşme sularımız kireçli olduğu için içme suyu içme suyuyla beslemeliyiz. Suyunu çok fazla koymanıza gerek yok. Sadece dibi gördüğü zaman görüyorsunuz ki üstleri de kökleniyor bir süre sonra. Daha sonrasında ise şu ilk aldığımızdaki hali yeşil tarafı. Bu yeşil tarafları bir süre sonra deforme olabiliyor. Yeşil mum dediğimiz. Deforme olduğunu eğer gözden kaçırıyorsak diye bakın benim şurası deforme olmuş. Ya çıkmış ya burada hafif açıklık olduğu için e, sararmaya başlamış. Eğer deforme olduğunu yenilemezseniz bu da sararmasına neden olabiliyor. Şimdi sizinle şöyle yapıyoruz. İlk aldığımızda şöyle bir tüplerin içerisinde almıştık. Eğer bu tüpleri atmadıysanız bunların içerisine, eğer tüpleri attıysanız ya da kaybettiyseniz bir çay bardağının içerisine koyabilirsiniz. Tabii tüplerin altı durmadığı için ben çay bardağını, <laughs> tüpü çay bardağının içerisine koyuyorum. Tüpte tutmamın nedeni ise yapraklarının çok fazla suya değmesini istemiyorum. Neden? Çünkü bu yapraklar bir süre sonra e, fazla sudan dolayı sararmasını istemiyorum. Daha şu gördüğünüz olduğunuz e, kalın yerinden bıçak falan yardım almanıza gerek yok. Şu şekilde elinizle çıtlatarak üzüm kopartır gibi salkımından koparıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi benim burası yeşil ama fakat arka tarafı sarardığı için, bir tarafı sarı bir tarafı yeşil olduğu için hepsini kesmek zorunda kaldım. Şimdi bu sarar, e, kesmiş olduğumuz fideyi suyu biraz yüksekte tuttum ki bütün yaprakları içine girmesin. Şu şekilde. Tam o alttaki kökü bir santim, bir buçuk santim ya da gelecek şekilde koymanız yeterli olacaktır. Ee, çoğaltmak Ben daha önce bir tane daha kopartmıştım sırf deneme amaçlı. Görmüş olduğunuz gibi kökleri mevcut. Şu şekilde ışığı tutarsam fark edeceksiniz. Şu şekildeydi. İlk koparttığımda bu arkadaşı ilk kopart, kopardığımda boyu şunun kadardı. Şöyle göstereyim. Boyu bunun kadardı. Şimdi ise şurada kökü var, uzadı. Tabii bu o zaman daha küçüktü. Şuradan koparmıştım. Kopardığımız yeri mumlamayı unutmuyoruz. Ya mumlayın ya da e, silikon da kullananlar var. Silikonlayın. Bir şekilde oradaki yarayı kapatın. Bunu yara olarak düşünün. Koparıldığı yerden sararmasını istemiyorsanız e, tamamen kapatmalısınız orayı. Hava almasın. Bir süre sonra tabii mumlar deforme oluyor. Ya düşüyor ya e, sar dokunulduğu yanlışlıkla düşüyor. O yüzden tekrarlayıp yenilemeyi ihmal etmeyin. Ben görmüş olduğunuz gibi şunu e, yeşiline güvenerek aldığımdaki yeşil muma güvendiğimdeki için şurayı atlamışım. Bunun için bütün hepsi bir haftanın içerisinde sarardı. Bu yeni koyduğumuz, bu ise benim bir ay önce kopartmış olduğum. Gördüğünüz gibi köklendi. Bunlar normalde ayda iki santim falan uzuyorlar. iki iki buçuk santim. Tabii yerini sevmesine bağlı. Benimki bayağı e, önce koparttım. Neredeyse bir, bir buçuk aydır falan koparttım. Ama şunu düşünmeyin. Şu görmüş olduğunuz gövde değil. Bu üstündeki çiçekler uzuyor. Hani ben aldım öyle kaldı. Aldım büyümedi. Hala aldığım boyda diye düşünmeyin. Bu üstündeki çiçeklerden uzama oluyor. Hangi bitkiyi uzayan bölümünden keserseniz o bitki bu ağaçlarda da dahi o bitki yukarıdan uzamayı bırakır, kenarlarından uzamaya devam eder. Bizim de kenarlarındaki e, çiçeğimiz üstündeki dalları olduğu için bunlar uzamaya devam ediyor. Umarım siz de bitkinizi kurtarabilirsiniz. Şimdi beni takip etmeyi unutmayın. Şimdiden başarılar. Hoşça kalın.